Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çocukluğumuzun e, pastaları olan kuru pastalar yapacağız. Şu pastanelerde satılanların birebir aynısını evde ben sürekli yapıyorum ve çok güzel oluyorlar. Bugün sizlerle e, kuru pasta tarifini paylaşmak istedim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle iki yüz elli gram oda ısısında yumuşamış e, tereyağı, mutlaka tereyağınızın oda ısısında yumuşamış olması gerekiyor. Şöyle benimkisi neredeyse erime kıvamına gelmiş. Hemen bir su bardağı pudra şekerini ekliyorum ve bu ikisini güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına da yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Pudra şekeri ve tereyağını güzelce karıştırdık. Şimdi hemen burada üç adet yumurta sarısı var. Onları da hemen ekliyorum. Bir çay bardağı da mısır nişastası. Onu da ekliyorum. Bir paket vanilya. Şimdi hemen ununu ilave etmeye başlıyorum. Burada yaklaşık dört su bardağına yakın un var. Unu her zaman kontrollü ekleyelim. Şöyle yarısını ekliyorum. En son kaç bardak kullandım onu size söyleyeceğim. Burada da yarım çay kaşığı kabartma tozu var. Hemen onu da ekliyorum. Şöyle spatulamı sıyırayım. Güzel yumuşak bir hamur yoğuracağız. Sert bir hamur olmayacak. Lütfen kontrollü ekleyelim unumuzu. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Şöyle yumuşak kıvamında size göstermek istiyorum. Aynı bu şekilde olması lazım. Yoksa şekil vermekte zorlanırız. Şurada da duy uçları kullanacağım şekil vermek için. Bunları da size göstermek istiyorum. Elinizde varsa böyle farklı farklı şekiller de hazırlayın. Daha güzel oluyor. Hemen şimdi birinci şekilden başlayalım. Şöyle.
Birinci tepsi şekil verme işlemimiz bitti. Hamurum arttı. Onu da e, bunu fırına sürdükten sonra devam edeceğim. Böyle çok güzel şekiller elde ettik duyuçlarıyla. E, hemen şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye kurabiyelerimizi yolluyoruz. Fakat bunların çok pişmemesi gerekiyor. Üzerleri beyaz kalacak. Altları böyle hafif pembeleşince pişme işlemleri tamamdır. Gözünüz fırında olsun. Kontrollü pişirin lütfen. Şimdi hemen kurabiyelerimi fırına gönderiyorum. Kurabiyelerimizi güzel bir şekilde pişirdik ve soğumaya aldık. Şöyle bakın, göstermek istiyorum. Altları hafif pembeleşti, üstleri beyaz. Tıpkı bu şekilde pişmeleri gerek. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi kurabiyelerimiz soğuduktan sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Hemen burada yüz altmış gram e, sütlü çikolata benmari usulü erittim. Sizler bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Şurada da e, vişne marmelatı var. Burada Hindistan cevizi ve burada da fıstık. İlk önce şöyle içleri oyuk olanları hemen marmelatlarını koyalım. İçi oyuk olanları böyle marmelatla doldurdum. Hemen şimdi diğerlerine geçiyorum. Böyle bu şekilde hafif alıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Çikolataya ardından dilediğiniz gibi Hindistan cevizi veya fıstığa batırıyorum. Karışık yapacağım ben. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde bir kez daha göstereyim.
Kuru pastalarımızın süsleme işlemi sona erdi ve sonuç ve görüntü ortada. Çok güzel oldular gerçekten. Mutlaka bu tarifi yapıp denemenizi tavsiye ederim. Büyük küçük herkesin bayıla bayıla yediği bir kurabiye tarifidir. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum yapıp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.